Evet arkadaşlar, Üsküdar'a geldik. Üsküdar'da şimdi arkadaşlar asılıyor. Bakalım var mı bir şeyler. Burada yemli atıyorlar. Evet. Yok, çapar atıyor. İstavrit alıyor. Yemli atmamış. Şöyle bir bakalım. Rast gelsin. Oo maşallah. Bayağı büyük bunlar ya. Adamlar çinekop çekiyor aşağıda. Aşağıda. Çinekop ufacık. Rast gelsin beyler.
Eyvallah.
Sardalya için bir yer bulmamız lazım. Burada balık tutamam ben. Erkek işi burada. İnşallah bir tane balık denk getiririz arkadaşlar. Burada gerçekten balık tutmak kolay değil. Kollar yoruyor insanı. Bir gün denedim, on gündür bugündür ben burada atmıyorum. Kollarım yoruldu çünkü. Evet. Davut kardeşimin karnı acıkmış. O arkamdan gelecek, bir şeyler atıştırıp. Şöyle gidelim. Evet, istavritçiler burada. Evet. Rast gelsin. İstavrit burada istavrit yapıyor, şeyde sardalya yapıyor. Evet, güzel istavrit yapıyor.
Abi böyle değil bu.
Biz de kırk gramı götürdük, adama verdik. yetmiş beş gram yapar diye burada. Evet. Kurşun arkası. Bir de kurşun arkası atıyor. Kurşun arkası olunca olmuyor. Bir yere yerleşmemiz lazım. Evet. Balıkları gösterelim abi. Önceden çekmişler. Rast gelsin.
Çok çıkar.
Maşallah maşallah. Boylar güzel. Buradakilerin hepsi sarı kanat. Pardon.
Burada sarı kanat çıkıyor. Ah, istavritçi buldum. Senin yanında yok değil mi ya? Buraya yerleşim, istavritçi buldum. Ah, şuraya koyayım. Videoyu tamamlayalım. Evet, bu da inşallah istavritçi. Ah, bu da istavritçi. Tamam, biz burada atarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Bunlar Türk değil ya. Bunlar baksana ben üstten almış.
İstavritlerin boyları da güzel. Bence güzel.
Evet, sonunda yakaladık ya. Sabahtan
Şimdi bunları çektik. Boydan boya ana baba günü arkadaşlar. Ama balık alanı görmedim istavritten başka. Ama yapmış balık. Güzel boylar. Arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, hoşçakalın.